Merhaba arkadaşlar, benim adım Talha. Bugün sizlerle birlikte tuvalet sakızı oynuyoruz. Tuvalet sakıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada direkt tekrar başlayalım. 14. level'daydık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edemeyelim. Bu bölümde bitirmeye çalışacağım. İnşallah tuvalet sakızı, sakız, sakız, tuvalet sakızı. Yapabilirsem bu bölüm bitireceğim. Allah. Sıçıyoruz altımız. Buraya yetişmiyor. Demek ki sorun orada değilmiş. Hop, buradan çıksak çıkmıyor. Tekrar deneyelim. Şimdi buradan bir şey mi var? Hop. Şuradan bir şey var. Var. Ne olabilir? Bunda troll vardır sanırım. Bunda troll vardır sanırım. Perişan oldum. Öldürdüm. Oha lan, burada kim sıçıyor? Bu videoda facecam var. Çok böyle bir facecam video gelmiş. Şu an aşağıda bir ya. Çıksan çıksan diyorum artık. Yani çıksan daha uygun olmaz mı? Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Çıkar mısın? Bölüm geçemir. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen böyle bırak tık tık tık. Evet arkadaşlar, bırak tık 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 diyene kadar geldim. Şimdi tekrar bir deneyelim. Olmazsa çok. Deneyelim. Şöyle biz tuvalete gidemiyorsak tuvaletimize geliriz. Ama o havada kadar her yerde kadar. He, bunu buraya getireceğiz. Böyle anladım. Çok şüpheli durum. Allah, tekrar açtık. Neyse şöyle zaman kaybı, çok ayıp bir zaman kaybı. Allah. Düşmeyelim da. Hiç uğraşmayacağım. Arkadaş, hiç uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Allah. Hop buradan hop tamam. Hop.
Tamam. Olmaz. Bunları yine yok ediyoruz. What the fuck? What the hell? Ha. Tak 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 tak. Hop. Çok proyum abicim. Burada şey var ya, oradan anladım. Bunlar ne? Türkiye, Türkiye, Türkiye. Burada ne gibi bir troll var? Burada ne gibi bir troll var? Hı, hı. Hı, hı. Evet. Buna basınca bir alt oluyor mu? Hop, tak, tak. Aa, he. Aa, çok mantıklı. Hop. Hı. Hoppala, ve de cuppala, amcalar. Ay, tuvalete gideceğim, tuvalete gideceğim. Allah, tuvalet, dur, tuvalet. O bitirdik arkadaşlar. Bitirdik mi? Bitirdik. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir dahaki çok yani daha çok facecam videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.